Hello, everybody, and welcome to today's match.
<clears throat> Alayım mı lan maçı? Çevireyim mi? Gol atayım mı? Şimdi bot oynuyorum sana karşı. <clears throat> Neyse, ikinci yarı gayet güzel oynarım. Ay. Sen çalım yapmayı biliyor musun lan?
Onu videoya atacağız. Kavgayı.
Hı hı.
Videoya atacağız.
Tamam. Zıplaya kaldılar lan.
Evet.
Bu arada Mbappe daha yüksek zıpladı şu an. Ayaklarına bak.
Ya Mbappe şöyle gidiyor. Geldi.
Hmm. Taşsın.
Şöyle. Çok iyi gidiyor. Önüm boş olunca çalım yapamıyorum oğlum. Adamlar geliyor.
Sen şu çalımı biliyor musun? Bunu. <laughs>
Biliyorum.
Marsilya dönüşünü biliyor musun?
Marsilya.
Hani şöyle topun etrafında dönüyor ya. İyi zar zor alıyor. Bizimkiler de salıyor. Neymar, Neymar, Neymar. Ah Neymar. Ah Neymar, süper Neymar. Rüdiger.
Ben çalım.
Sana bir yerden tanıdık gelen bir Pedri var. Kel Suali. Bu sen yeni açtın değil mi lan bu hesabı?
Hı.
Dün mü açtın?
Bilmiyorum. Dün açtım işte.
Hı hı. Of ya, o nasıl dışarı çıkar? Çok güzel gitti ama top. Mbappe'nin tersine geldi ama ya. Çok iyi çekemedim ya. Normalde böyle bir fake atardım. Sonra bir de şöyle bir şut çekerken sen geliyor.
Bak, öyle yapabiliyorsun.
Ben de yaptım onu.
Oğlum onu ben de yapıyorum.
Onu Alexander da yapıyor. Kaldır kaldır bile yapıyor. Dur Alexander alsın. Ver şunu. Oba. Sen gökkuşağı biliyor musun ya?
Yok, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Nasıl ya? Uy! Nasıl yapıyor? Ay, at lan şimdi. Benim salma.
Salma.
Gökkuşağı.
Ben bilmiyorum ki.
Ya!
Hocam yalan söylüyor.
Dayı ben bilmiyorum nasıl yapılıyor diye sordum. Sana yalan söylemedim. <laughs> Orada seni bir oynattım, oyuna getirdim. Onu attı. Bu Liverpool'da değil mi lan? İyi bu aynı. <laughs> Gireydi lan. Sert çektim ama ya bu. Neymar, Neymar, tutun, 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 tutun. Neymar, Messi, Ramos. Döndürmeyin onu. Ramos'un bu kartı dehşet bir şey, çok iyi. Eymen, bu kart çok iyi diyor. Değil mi? Çok güzel ama. Defans gibi defans. Geçirmiyor. Niye vereyim oğlum?
Abi ya.
<clears throat> Niye salayım?
Ben de sana da söyleyeyim.
Salma bana ne? Neymar, Neymar, Neymar. Rafinha'yı orada top ettim.
Ya niye nasıl alabiliyorum?
Oh, Ramos. Ramos, Livakovic, Livakovic vur, vur. Pepe, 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 Pepe. Aa, Pepe. Üzülme. Sen dostlarım benimle. Düşünüyorum, nefret ettim bunu. Senin takımda en iyi kişi kim biliyor musun? Rüdiger. <laughs> Biraz defansı iyi. Ben o kutudan 3 tane açtım. Lewandowski, Valverde, bir de şey, diğer ismi neydi? Ansu Fati çıktı. Nefret etmeyeyim hiçbir zaman. Saygın. Oha, o ne biçim bir şey?
Sevgileri istersen.
Eymen şarkı söylerken bruh. Bonnie komutan, çık oradan komutanım. Komutan.
Yalanlar olmasın.
Carlos. Carlos. Vur. Çumoni. Komutan. Komutan. Ya tamam sus. Çumoni çok dehşet bir şey yaptın orada. <laughs> Çok güzel gitmedi mi? Direkten döndü, kafasına çarptı, kornere gitti.
Benimki
Bak. Yüzü gitti. <laughs>
ama acımazdır. Yavaş. Kasmıyor zaten görünüyor.
Lewandowski. <laughs> Goat. Biz de keçiyle eğlenmiştik.
Oğlum abim bir
<clears throat> Ben de Valencia'nın da Icardi'nin de özel kartı var. Ben de diyorum ki Valencia'nın da Icardi'nin de özel kartı var.
Number 21,
Icardi'ni biliyorsun zaten.
O gitmişti, o kutu gitmişti.
Ya o kutu gitti benim de. Furkan Galatasaraylı ya, o istiyordu, ona çıkmadıydı. Ben istemiyordum, bana çıktıydı.
Bu ne biçim
Yumi. <clears throat> 2-0.
Oğlum bir tane attım ya.
Bana ne oğlum? İyi oynat.
Al, salmıyorum ki, nasıl yapayım?
Sen bana salıyor musun?
Salmıyorum.
<laughs> Salma. Sen bana salma.
Sal, bak salmıyor. Alıyorum topu ya.
Salma bana ne, ben mi dedim sana sal diye.
Ya oğlum bak salmıyor. Sen alıyor topu gelirsin.
<laughs> Bana ne oğlum, sen de al. <laughs> Oo! <laughs> Eymoş.
Ya! Olmadı bu olmadı ya. Vallahi billahi kırarım. Telefonu.
Al saldım, ne oldu? Tacı verdim sana. <laughs> Almadın.
Ne yapayım önümde? Ben önümdeyim. Bu sefer yapayım. Ya bir tane alayım ya.
Helal defans. <laughs> Yanlışlıkla kaydın. <laughs> Yine çıkardın topu. Senden şanslısı mı var oğlum?
Bak ben sana tutmasaydım. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. <laughs> Felç ettim gol atmasın diye. Bir tane daha çumanım var zaten. İki tane var bende çumanım. Bir de kırmızı kart deyince <laughs> diğerini koyuyorum. Bak sen gole gidiyorsun diye hemen kaydım. Sen gol atamadın.
İki çubuğum nerede? Atar mıyım ya?
At lan. Sen oradan at, sana 50 lira vereceğim.
Hayır. Dedim ki kafalık mı? Çünkü
Bir de biliyormuş.
bir dakika.
Birinciden alınca sonra veriyor pası ya.
<coughs> Ay.
2 added minutes has been indicated.
Şumoni sen de gör. Çok yaşayayım ki sen çok gol atayım. <laughs> Biz de keçiye.
Çok yaşam.
İlk yarı daha bitmedi mi lan? Oha. Yarım saat oldu. Şimdi Embo, Embo dön. Kelso hadi. Top bende yine. <laughs> En son Pepe'ye değdi şu. 45, Eymen'inki 55. Eymen benden çok oynamış lan topla.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding
Ha ha ha. <laughs>
Sus lan.
anniversary for one of our fan club
Harbi.
Hatta şunları kaşı kaşı temiz.
members.
Dur. Çumoni'yi çıkaralım.
Ben de kaşımımı ya.
Yani iki tane Çumoni'm var da şimdi yazık olmasın. Yerine Valverde'yi koyalım. Sol açık. Messi'nin yerine girsin. Neymar da ofansif.
Ben de Rüdiger'i ofansif orta saha yaptım.
Müthişmiş. Bana ne? Senin oyuncu değiştirmeye hakkın yok ki. Neyse ben sana bugün bir 940 altın yollarım.
Ne diyorsun Fuat abi?
90. Ben aldım onu kendime de hepsine kutu açtım.
Substitution on the field. Number 6,
Normalde teknik direktör almak için açacaktım.
number 22, Messi.
Rüdiger'i göreceksin. Bak.
Coming on the field, number 15, Federico Valverde.
O Rüdiger. <laughs> Oo, Ramos. Kaydı.
Rüdiger var ya, ben onu ofansif orta saha
Number 18, Ansu Fati.
Aferin.
74'lük oldu, daha iyi işte. 93'lük.
Oha. Eymoş abi. Eymoş abi. Saçma sapan paslar verdi. Eymoş abi. Eymoş abi.
Ya! Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Livakovic kurtarıyor zaten. Zıpladı baksana. Müthiş zıpladı hem de. Dehşet. <laughs> Kurtaramıyormuş.
Birazcık da sola sağ olsaymış.
Sen özel taktiğini mi yapacaksın?
Vay. Vay.
<laughs> Özel taktiğini yapacağım. <laughs> Ben sana dedim. Özel taktiğini yapmasaydım mal olur. Hop, müthiş gördüm. Hocam, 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 hocam.
Ne yapacağım ya?
Hocam. Hocam yeter. Adamla avantajını oynama ya. Yeter ama.
Ne dedim lan? Yeter ama dedim çocuk <laughs> diyor.
Tamam.
Carlos
Diyeceğim.
de.
Diyeceğim. Küfür.
Video bile yayında yani, anneme gösteririz. Boş yere şey yapma. Nasıl kurtardı lan onu? Kalecinin 61'lik. Benim Roberto Carlos'un şutunu kurtardı. Nasıl ya? Dayı bir hoppa bakkal. Eymen hop bakkal.
Kafasına geldi.
<laughs> Ben seni hop bakkal yaptım. Eymen. Eymen. Emoş abi. Emoş abi. Neymar. Pedri. Pedri. Valverde. Şimdi uzun top Pepe. Pepe Lewandowski. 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 Su. <laughs>
Şuraya kay lan sen.
Kaleyi gördüğün zaman durmadan bombalarsın. <laughs> Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Keltoş kafa keltoş.
Söylenmedi bana ne?
Sana layık giderler.
Valencia.
Ben taktiğini yapacağım.
Embo, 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 Lewandowski, Valverde. Ceza sahası içinde karmaşa var. Carlos tut, tut Pedri. Kay, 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 kay. Pepe yine yolladı Lewandowski'ye. Lewandowski nasıl zıplıyorsun ya?
Aha.
Dayı kafama niye zıplıyorsun? Şimdi sen Messi'ye öyle bir kayacağım ki felç edeceğim Messi. Oh, ne oldu lan Eymen? Ne oldu oğlum? Ne var lan? Livakovic onu bir yesene.
Bunu şunu yapacaktım.
İyi. Nice. Nice. Şagalata. Messi.
Ya yeter.
Ankara Messi Livakovic. Ay rövaşata çekiyor. Bana da öyle.
Öğrettim.
Ay nasıl rövaşata çekiyorsun kanka ya? Sana bu maçta rövaşata atayım mı? Lan hatırlıyor musun o an?
Ay halam bakmıştım bana.
Eskiden.
Hayır oğlum.
The attendance for this match was 70,987.
Çok güzel gitmiş ama o video bende duruyor biliyor musun? Onu yüklerim de.
Şu
<clears throat> Beğeni almaz, bir de herkes aynı videoyu paylaş. Çalar.
Yani nasıl yapsınlar? Yavaş.
Yavaşata çekerek yapsın. Sana salar mıyım ben? Sana yar etmem o. İstemem anacığım, istemem.
Hemen.
<laughs> Allah'ım.
Sen ne demiştin ama daha kötü.
Lan bir sus ki dövmeyeyim.
Beni ya.
Bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Yalancı. Sen ne dedin?
Ben kameranın önünde demiyorum.
Dedim. Düşün.
Koş. Dön Goat. Dön Goat. Goat çık Goat. Sana layık krampon. Ansu Fati müthiş çıkarttı lan onu.
Öyle bir şey yaptım.
Emoş ağlama. Ağlama.
Ne oldu ki?
İlk abinden iki gol yiyince ağlama.
Ya.
Ağlama.
Ya.
Ağlama Eymoş ağlama.
Sen ağlamazsın. Ben sana kaç gol attım? 3 gol attım bir kere.
Sen orada felç ettin yine.
Bir şey
<laughs> Gel bir sarayım, ekmeğin olayım. Ağlama.
Atar.
Ağlama.
Atar mı?
Ağlama. Vay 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 ağlama.
Number 11, Di Maria.
Mr. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr.
Ya ben çıkacağım ya.
Beast, Beast. Çıkmak yok, videodasın. Çıkma. Küserim, bir daha video çekmem.
Bir tane gol attım.
Hadi hadi. Ya Eymen ya. Ağladın kaçtın valla. Şu an oynamıyor. Kaçtın bebek.